X atomu klor atomu ile apolar X C L üç molekülünü oluşturuyor. Buna göre üç tane yargı verilmiş, hangileri yanlıştır diye sorulmuş. Bu tip sorularda arkadaşlar özellikle şu apolar veya polar ifadelerine dikkat edeceğiz. Çünkü molekülümüzün yapısı eğer polar ise merkez atom üzerinde elektron çifti olduğunu e, hemen hatırlamamız gerekiyor. Apolar dediği zaman ise şu merkez atom üzerinde elektron çifti olmayacak. Burada apolar dediği için hemen zihnimizde şöyle bir şey canlansın. Bakın X C L üç, şöyle üç tane klor bağlarsanız buna benzer bir yapı aklımıza gelecek. Tabii klorların e, elektronlarını da göstermeyi unutmayalım. Lewis yapılarımız bizim için önemli. Şu elektron çiftlerini unutursanız arkadaşlar Lewis yapısı sorulduğu zaman, ki burada sorulmuş gördüğünüz gibi, e, buna yanlış cevap verebilirsiniz. Şimdi birincisinde X atomu beş A grubunda bulunur diyor. Buna hemen yanlıştır diyelim. Çünkü merkez atomumuzun değerlik elektron sayısı üç arkadaşlar. Bakın bir elektron burada, bir tane burada, bir tane de burada. Yani bağ yapmadan önceki durumu X üç nokta şeklinde olacak. Yani üç A grubu olduğunu söyleyebiliriz. beş A olamaz. İkinci maddede elektron nokta yapısı verilmiş. Bizim yazdığımız şekilde aynı mı? Aynısı arkadaşlar. Bakın klorun değerlik elektronları gösterilmiş. X'in zaten e, bu arada oktede uymadığını da görüyorsunuz. Bir sonraki maddede onu sormuş galiba. E, yani bu ikinci maddede bir sorun yok. Buna doğrudur diyelim. Üçüncü maddeye baktığımız zaman X Y üç bileşiğinde X atomu oktedini tamamlamıştır diyor. İşte burada arkadaşlar yanlıştır diyeceğiz. Çünkü X'in çevresinde şu anda bakın iki, dört, altı elektron var. Buna oktet boşluğu ismini veriyoruz. Yani oktetini tamamlayamamıştır. Bazen de oktet genişlemesi olabiliyor. on elektron ya da on iki elektron da bulunabiliyor. Bunu da unutmayın. Buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Yanlıştır diyeceğiz. Bizden zaten yanlış olan sorulmuş. bir ve üçe yanlıştır diyelim. Cevabımız D şıkkı.